Abi. Abi hemen bir poz alalım abi.
Bir, bir detay, bir detay alsınlar.
Hayırlı olsun, şöyle bir
Merhaba.
Bir detay alsınlar.
poz alalım, poz alalım. Gupseciğim bir poz alayım ben. Teşekkür ederim. Çok hayırlı olsun.
Teşekkür ederiz.
Teşekkür ederim.
Çok yakıştı, süper.
Tamam. Evet.
Evet.
Kusura bakma, bekledik sizi, böyle misafir var gibi düşündünüz ama yoktu.
Abi. Geliriz abi.
Şöyle aşağı inelim mi biz de ya?
Tutuyor mu?
Tabii buyurun.
Ha, tamam.
Yüksek kalmayalım çok.
Efendim öncelikle hayırlı olsun ve beklenen gün
Ha.
Teşekkür ederiz.
altı sene sonra beklenen gün geldi.
<laughs> Evet.
Ya şöyle, biz zaten artık söylemek gerekir. üç sene oldu ben evlenme teklif edeli. İşleri güçleri hani bu sene yapalım, seneye yapalım diye diye. Artık
Ya ben çalışırken, onun dizisi varken benim filmim başlıyordu, benim filmim bitiyor, onun dizisi böyle hiç olmadı gerçekten. Ha, çok da düğün seven bir insan da değildik yani.
doğru zaman buymuş.
O yüzden.
Ya aslında Eylül-Ekim gibi planımız vardı şöyle dostla beraber, dostlarla, arkadaşlarla beraber ama malum pandemi var. Aile büyüklerimiz olmadan düğün de olmaz ama şu şartlarda çok onları da kalabalığın içine sokmak istemedik. O yüzden nikahı da ertelemeden şimdi bir nikah halledelim. Önümüzdeki sene kısmetse yaza doğru bir düğün de yaparız, yine hep beraber oluruz.
Gene gelirsin.
Peki özel bir şey var mıydı bugün için? Özel bir gün var mıydı? Yani bugünün yoksa?
Hayır hayır, niyetine girdik ya biz bu Eylül-Ekim'de galiba bu işi yapmaya kalkarsak yine pandemi devam eder mi? Yine olursa seneye atar.
Bak ne oldu biliyor musun? Sana yemin ederim. E, bayram e, geliyor. Biz de bayram sonrası dönüyorduk İstanbul'a. Çekimler başlıyor. Dedik ki hadi gel bir deneyelim. Belki de olur falan. Bir anda yani iki üç günde e, o zaman hava güzel.
Evet, hızlı yürüdü bir de işler.
Kış olacağına falan.
Doğru zaman diyelim.
E, evet.
Ayağınıza sağlık sizin de.
Teşekkür ederiz.
Çok teşekkür ederiz.
Tekrardan hayırlı olsun.
Çok teşekkürler.
Çok sağ olun valla.
Sağ olun, eksik olmayın.
Ee, nikah hediyesi oldu mu? Bir şey oldu mu nikah hediyesi?
Yok ya, almadık sana.
<laughs>
Dur bakayım, ben yarın da doğum günüm biliyor musun? Onu birleştirecek diye düşünüyorum.
Oo.
Uyanıklık yaparız belki, belli olmaz. Beyler sağ olun. Gönül isterdi şöyle halayla karşılayalım ama malum pandemi. Artık birkaç ay sonra seneye düğünde tekrar görüşürüz inşallah.
Efendim çok teşekkür ediyoruz. Tekrar hayırlı olsun.
Çok teşekkür ederim.
Çok
Çok hayırlı
Sağ
sağ olun.
olsun.
Çok teşekkür ederim.
olun, çok teşekkürler.
İyi ki geldin.
Sağ olun.
Bir şeye ihtiyacınız var mı burada?
Bay bay.
Yok.
Su
Teşekkürler, sağ olun.
Çok
verelim mi? Su
Sağ olun.
teşekkürler. Çok sağ olun.
falan bir şey. Vallahi.
Tamam.
Sağ olun. Biz görüntüyü aldık gidiyoruz.
Siz nasıl duydunuz ben anlamıyorum. Delireceğim ya.
Evet, biz ona şaşırdık.
Nasıl?
Başkan da onu diyor.
Ya böyle bir şey olabilir mi ya?
Ben kaç gün öncesinden biliyordum ama.
Gerçekten mi?
Evet.
Başkan da şaşırdı.
O da bana diyor, nereden duydular ya diyor.
Arabayı da evin önüne böyle koyunca.
Dedim bize.
Bu kadar gardalığını gördüm.
Ama iyi ki geldiniz. Çok tatlısınız. İyi güler yüzünüz.
Ayağınıza sağlık kardeşler.
Hayırlı olsun tekrar.
Çok teşekkür ederiz.
Çok sağ olun.
Hayırlı olsun tekrardan.
Görüşürüz.
Görüşürüz.
Görüşmek üzere.
Sağ olun.
Bye.